Bugün size erken dönem müdahale gerektiren çocuklarda gördüğüm bir tepkiden bahsedeceğim. Aslında bu genel bir çocuk profili. Bizim istediğimiz tüm memeli canlılarda olduğu gibi insan yavrularında da adaptif tepkilerin üretilmesi. Adaptif tepkiler aslında bizim stresle baş edebilme, yani dozunda ve kararında bir problem yaratıldığında bu problemin üstesinden gelebilme sistemi, duygusal sistemimiz, burayı kontrol edebilmemiz. Bir de tam tersi bir tepki var. Bu bütün canlılarda var, insan yavrularında da var ve son dönem erken dönem müdahale gerektiren çocuklarda gördüğüm de bu. Maladaptif tepki. Nedir bu maladaptif tepki? Olumsuz sonuçları olabilen fizyolojik ve davranışsal tepkiler aslında bunlar. Bu tepkinin çok uzun sürmesi ya da çocuğun krizden çıkamaması beyin gelişiminin işlevselliğini etkiliyor. Olumsuz duygulanımlar sinaptik ağların olgunlaşması döneminde nöronlar arasındaki bağlantılarda kalıcı izler bırakıyor. Bu da yetişkinlik döneminde sıkıntılı davranışların devam etmesine sebep oluyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Evet, dozunda kararında stres yaratıldığında çocuk bunun üstesinden gelebiliyor mu? Yaklaşımlarımızı buna göre şekillendiriyoruz. Ya da işte erken dönem müdahalede çocuğun rehberliğinde çeşitli oyunlar var. Duygusal oyunlar, etkileşim temelli oyunlar var. Bu oyunlar içerisinde çocuğun yanıt sistemini etkin kullanması için mutlaka uzman desteğinde ilerlemesi gerekiyor.